Allah Allah, video niye kapanmış ki? Hafıza kartım mı doldu yoksa? Beyaz boyuna kadar gitmeyi niyet düşünüyorum ama dolduysa hiç boşuna gitmeyeyim. Şansımızı deneyelim bakalım. Ekrana bakmıyorum. Çekiyor zannediyorum. Bitmiş. Ya da kapanmış ne olduysa. Batarya mı bitti acaba? Neyse bir çekelim bakalım ne olacak durum. Burası Arıkan sitesi. Yine SSK'nın karşısında. Söz verdiğim gibi canlı yayın yaptım fakat katılım çok fazla değildi yani. Dün akşam Facebook'tan canlı yayın yapmıştım. <clears throat> 130-140 kişi falan izlemişti. YouTube'dan yaptığım zaman tabii abone sayısı düşük olduğu için en fazla 25-30 kişi izledi. Az yani. Sağlık olsun, ne yapalım. Gürsel Konakları sol tarafta. SSK evleri. Yalçın Miras sitesiymiş. Bir sürü siteler var da hiçbirini bilmiyoruz adını.
Başar 3. Buradan dönelim. Burası tehlikeli, köpek dolu ilerisi. Özel Pınar Aynur Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'ymiş. Of of. Kovalak'tan Beyaz Boyun'a kadar geldik neredeyse. Evet, buradan dönüşe geçelim. Yoruldum, yeter bu kadar ya. Aydoğdu 5 sitesi, Gül Evleri. Sultan Yapı, Arık sitesi. Sera 80 evleri. Bunu da geçen birisi söylemişti galiba. Sera evleri diye. Evet, Sera evleri burasıymış. Sera evleri burasıymış. Ben bunun karşısında iş yapmıştım ya. Sera evleri deyince insan şaşırıyor tabii. Dün mü ne bir yorumda da yine Çavuşdağ sitesini istemişlerdi. İsviçre'den mi galiba, yanlış olmasın. Çavuşdağ sitesi de burası arkadaşlar. Çavuşdağ 1.
Evet. Yurt dışından bizi takip edenler arkadaşlar. Olur da yasaklar kalkar Şarköy'e gelirseniz beni unutmayın ha. Çikolatamı isterim. Söyleyeyim yani. Haberim yoktu demesin kimse. Bakacağım bakalım Alman çikolatası mı daha iyi, İsviçre çikolatası mı daha iyi? Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Evet. Şelale evlerine geldik. Karşımıza şelale evleri. Fikret Bey'in evi. Kendisi yok. İşini yapmıştık. Oradan biliyoruz. Eren İnşaat Dilek evleriymiş bunlar da. Şu anda şelale evlerinin oradayız. Sağdan olun kaptan on. Evet. Şelale. Şelale diyenler neredesiniz? Şelale evleri. Yeşillikler içinde Şarköy. Yüzme havuzları var. İkinci etapmış. Neyin ikinci etapı? Şuradan yukarı doğru çıkalım bakalım.
Üçüncü etap. Marmara 23. Evet. Marmara 23. İsimlerin bilakis söylüyorum ki bizim oraya gelmediniz, bizim oradan geçmediniz diyorsunuz bazen de. Marmara 30 sahil sitesi. Oraya bak ya. Marmara 23 sitesi D blok. Bugün biraz fazla dolaştım. Bu bana mı öyle geliyor? Burada da bir inşaat yapılıyor ama Marmara 35'miş bu. Bu yeni yapılan site Marmara 35. Villa Alparslan. Evet. Dolu ya. Şarköy'de boş yer kalmamış. Eskiden boş olan yerler hep doldu. Bayağı uzunca bir tur yaptık. Umarım videoları izleyince hoşunuza gider, memnun kalırsınız. Zaten sizler için çekiliyor bu videolar. Eren İnşaat satılık diyor. Marmara 26'mış burası. Güzel. Vatan sitesi var ileride.
Evet. Deniz büfe. Noel İnşaat Arda sitesi. Mavi Konak sitesi. Palmiye sitesi. Dolu.
Vallahi billahi.
Yok değil.
Değil misiniz?
Sadece video çekiyorum şu anda. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Namık Kemal Caddesi'ymiş. Arkadaşlar size bir şey <laughs> itiraf edeyim, yoruldum. Ayaklarım gitmiyor. Yoruldum yani. Eve gitmek istiyorum. Marmara 29. Ama çok Marmara yapmış bu adam ya. Adım başı Marmara. <coughs> Ha gayret Hasan, az kaldı. Buraya da çıktım ama bir daha bayır yok. Şimdi durma orada, durma, git. Ben de rahattan geçeyim karşıya. Hızımı kesmeden.
Her tarafta güller açmış. Bu inşaat da bitmiş. Coşkun Danacı. Bak gör. Güller ne güzel açmış. Kıpkırmızı. İlerideki soldaki sarı kırmızı binada bayağı bir sene oturdum. Yani Şehit Cem Akgün sokak burası. Burası da benim evim. Burada bayağı bir oturdum. Kovalık'tan başladık. Bayağı bir tur attık bugün. Belki birçoğunuz evinizi, mahallenizi, sitenizi gördünüz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatacağım. Her zaman söylediğim gibi yine aynısını söyleyeceğim ama şu abone olmayan arkadaşlar da videoyu izledikten sonra bir zahmet sağ altta abone ol butonuna dokunmayı unutmasınlar. Hepinize sevgiler, saygılar.